Katrina kasırgası birçok şehirde çok büyük tahribat oluştururken, Louisiana eyaletinin en büyük şehri olan New Orleans'ı yaşanamayacak hale getirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin turizm ve kültür merkezlerinden biri olarak kabul edilen New Orleans'ın %80'i sular altında kaldı. Bazı yerlerde suyun yüksekliği 6 metreyi aştı. Dolayısıyla New Orleans suların altına gömülerek adeta ortadan kalktı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği doğudaki yere batma alameti Endonezya'da yaşanan tsunami felaketine bir işaret olabileceği gibi batıdaki yere batma hadisesi de New Orleans şehrinin ortadan kalkışına bir işaret olabilir. Hiç şüphesiz en doğrusunu Allah bilir. New Orleans'ta bugüne kadar birçok fırtına ve kasırga felaketi yaşanmıştır. Ancak yaklaşık olarak her 14 yılda bir doğrudan kasırgayla karşılaşan şehir, bu boyutlarda bir yıkım ve yok oluşla tarih boyunca karşılaşmamıştır. New Orleans şehri ilk defa suların altına gömülerek adeta ortadan kalkmıştır. Bu büyük şehrin neredeyse tamamen ortadan kaybolması, Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği bir diğer ahir zaman alametiyle de çok büyük benzerlikler taşımaktadır. Hadiste şu şekilde bildirilmektedir. Büyük şehirler dün sanki yokmuş gibi helak olacaktır.